İksir golemi oynayan adam nasıl domaltırır adlı çalışma. Burada zaten buz ruhu atıyorum. Arkadaş şifacı attığında anlıyorum zaten iksir golemi oynadığını. Yani burada iki tahmin yapıyorum, ya da normal golem oynuyor ya da iksir golemi oynuyor. Burada iki tane tahmin yaptım. İlk başta iksir golemi düşündüm. Düşündüğüm gibi de çıktı. Burada eline vermeye çalışıyorum. Burada zaten golemi atıyor. Zaten burada 3 taça gitmeye çalıştım ama başarılı olamadım. Sonuçta bunu domalttım. O bana yeter. Yani domalttım derken eline falan verdim yani. Burada da emoji atıyorum. Eline veriyorum orospu çocuğu diye. Ondan sonra arkadaş bayağı böyle iksir golemi hata yapmaya çalışıyor ama başarısız oluyor. Ben de 3 taca gitmek için bir şeyler deniyorum. Onda da başarısız oluyorum ama sonuç olarak bu orospu çocuğunu domalttım. Şimdi arkadaş ikinci ejderha atağını yapıyor. Daha şey yetişemeden 700 can var bu arada, alabilir. Burada da ağlama emojisi atıyorum orospu evladına ve maç bitti. Yani böyle bir orospu çocuğu hangi ülkeden çıktı diye düşünüyorum da. Coğrafya derslerim pek fazla yok. Hiçbir dersi dinlemedim bugüne kadar. Bu hangi ülkenin bayrağı ya? Biriniz bana söyleyebilir mi? Aslında Fenerbahçe bayrağına benziyor.